Merhabalar herkese, Deste Seç'e hoş geldiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi 3 tane destemiz var hikaye yazabilmek için. Destelerden birincisi Balina ve Orka Yaşlıları. Şarkını paylaş, sesin frekansı, derinlere dalmak diyor. İkinci destenin kartı düşürüyordum. <laughs> Altın Çocuklar, içimizdeki çocuk, tenderness, masumiyet değil, innocence, masumiyet, tenderness, yumuşaklık mı, narinlik mi? Rare gifts, nadir yetenekler diyor. Üçüncü destenin kartı Weight of the World, dünyanın ağırlığı, sınırlar, let it go, bırak, it's not yours to carry, bu senin taşıyacağın bir şey değil diyor. Evet, destenizi seçin, hikayenize başlayalım. Evet, geldik birinci destenin hikayesine. Şimdi birinci destenin meselesi sanıyorum bir ilişki. Romantik olabilir, kupa onlusu, kupa ikilisi, aşıklar kartıyla ama olmak zorunda değil. Herhangi bir ilişki olabilir. Şimdi bu kart ne diyordu? Kendi şarkını paylaş, sesin frekansı ve derinlere dalmak. Şimdi burada hem birinci destenin kendisi hem karşısındaki kişi bir ilişkiyle alakalı kendini olduğu gibi ortaya koymak, kendini açıkça ifade etmek, daha da derinleşmek, derinlere inmek konusunda hem bir arzu sahibi, <laughs> hem bunu istiyor, fakat hem de bundan korkuyor ve çekiniyor gözüküyor. Hem birinci deste hem karşısındaki kişi. Şimdi karşısındaki kişi budala kartıyla kendisini olduğu gibi ortaya koymak, içinden geldiği gibi davranmak, niyeti neyse bunu söylemek konusunda, yani kendi şarkısını paylaşmak konusunda kaygı duyuyor gözüküyor. Çünkü bunun tılsım kahyasıyla belki yetersiz olma ihtimalinden, geri çevrilme ihtimalinden, aslında reddedilmekten korkuyor, çekiniyor gözüküyor. Birinci destenin kendisi ise ay ve asılmış bir kartlarıyla derine dalmaktan, kendini bırakmaktan, teslim etmekten, bu işe girmekten ve belki sonunda hayal kırıklığına uğramaktan korkuyormuş gibi gözüküyor. Yani birinci deste bu konuyla ilgili hayal kırıklığına uğramaktan korkuyor. Karşısındaki insan reddedilmekten korkuyor. Sonuçta herkes korktuğu için. <laughs> Sanki o kıyamet kartıyla açığa çıkması gereken bir takım şeyler açığa çıkmak konusunda falan zorluk yaşıyormuş gibi. Ya daha çok böyle şey gibi. Herkes bir şey olmasını bekliyor. İki tarafta ben bir şey yapmayayım, <laughs> bir şey olsun O olan şey istediğimiz şeyi bize getirsin. Değnek altılısı ve aşıklar. Yani ilişkide zaferi, mutluluğu, aşkı, huzuru her neyse bize getirsin. Ama biz bir şey yapmak zorunda kalmayalım. Bu olaylar bir biçimde kendi kendine gerçekleşsin. Yani birden bir hortum çıksın, ne bileyim ikimizi yan yana düşürsün. Tak diye böyle bir evin içine düşürsün. Hortum böyle evi de ayarlasın. Böyle kendi kendine olaylar olsun diye. Bekliyormuş gibi, kusura bakmayın gülüyorum ama ya gülüyorum ama komik çünkü. Yani o kadar da değil değil mi? Yani tabii ki hayatta mucizeler, tesadüfler, tevafuklar, fırsatlar, olayları biraz istediğimiz noktaya getiren, değerlendirebileceğimiz fırsatlar falan diye bir şey var elbette. Ama o kadar değil yani. Bizim de biraz eyleme geçiyor olmamız, niyet ortaya koyuyor olmamız, bir şeyler yapıyor olmamız gerekiyor bunun için. Ki iş oraya gelsin yani. Şu an taraflar bu konuyla ilgili bir şey yapmıyorlar, yapmamışlar gibi gözüküyor. Ama nasıl desem, bu su hiç durmaz. <laughs> Şarkıda da dendiği gibi bu su hiç durmaz. Yani ne demeye çalışıyorum bu su hiç durmaz derken? Şu an duygular, tam da bu konuyla ilgili arzular ve duygular, beklentiler yoğunlaştığı için aslında böyle bir kaygı iki tarafta da var. Yani kaygı çıkıyor çünkü yani bir şey ne kadar istiyorsanız, bir şey ne kadar düşünüyorsanız, bir şey konusundaki duygularınız ne kadar derinleşiyorsa, derin noktadaysa o kadar kaygı ve korku duyarsınız. Dolayısıyla şöyle bir şey, er geç, nasıl desem bunu? Ya tam olarak bu şekilde de ifade etmek istemiyorum da şöyle anlatayım. Er geç işler olacak diyecektim de yok, öyle demek istemiyorum. Şöyle diyeyim. Şu an her şey biraz sallantıda bu konuyla ilgili. Eğer burada derinleşme olursa, derinlere dalma diyor. Eğer burada bir derinleşme olursa, ya bu mevzu gittikçe iki tarafın da içinde yer kazanırsa, o zaman yavaş yavaş iş normalize edilecek ve o zaman kaygı ya da kötü beklentiler, negatif beklentiler geri çekilecek yavaş yavaş. O zaman daha pozitif duygular, daha arzular öne çıkmaya başlayacak. Bunun nihayetinde de işte o zaman taraflardan bir adım atabilir ya da önüne çıkan bir fırsatı değerlendirebilir. Ve böylece işler yoluna girebilir bu konuyla ilgili. Yani realitede bir şeyler gerçekleşebilir. Gerçekten bir ilişki ortaya çıkabilir ya da bir ilişki belli bir noktaya gelebilir falan.
Şey gibi düşün yani mesela bir şeyi yapma fikri, mesela örnek vereyim. Başka bir şeyden örnek vereyim. Bazen bir kıyafet giymek ister insan ama kıyafet ona ilk etapta çok aşırı gelebilir. Aşırı renkli, aşırı iddialı, aşırı açık, her neyse. Öyle olduğu zaman ne yaparız? İki şeyden birini yaparız ya, ay hayır ben asla böyle bir şey giyemem deyip tamamen kenara atarız. Ya da bir süre kendimizi o elbiseyle görürüz. Yani zihnimizde. Öyle elbiseler giyen başka insanlara bakarız. Ne olmuş başlarına, çok korkunç şeyler mi gelmiş gelmemiş. Bir süre evin içinde o kıyafeti giyer, aynanın karşısına geçer bakarız. O kadar şey mi ya? Falan. Bana mı öyle geliyor? İnsanların fikrini alırız. Ya sence bu elbise çok mu iddialı? Bunu yaptıkça, yani bu mevzuyla elimizde uğraştıkça yavaş yavaş o bize normal gelmeye başlar. Abarttığımız kadar gözükmemeye başlar gözümüze. O zaman normalize ederiz ve giyebilecek, en azından o kıyafeti giyip dışarı çıkacak kadar motive oluruz. Ama anında bir şey elimize alıp hoşumuza gitmediği zaman ay hayır ben bunu asla yapamam deyip kenara atarsak o zaman konu oraya gelmez işte. Değil mi? Şimdi burada da biraz böyle bir şey var. O yüzden mevzu sallantıda derken onu kastettim. Yani şu an böyle 50-50 bir yerde. İki taraf da şu an ama belli değil bu da. Şu an iki taraf da ay hayır ben böyle bir şey yapamam deyip tak diye elinden de atabilir. Yavaş yavaş onu içinde işleyebilir. Ya olsa nasıl olur? O kadar kötü mü olur? Birilerine sorabilir, bilgi alabilir. Böyle şeyler olunca çok mu kötü şeyler olmuş ki falan. Onu içinde normalleştirebilir. Normalleştirirse birinci deste kendini teslim etmek ve derinlere dalmak, kendini bırakmak konusunda sıkıntı yaşamaktan kurtulacak büyük oranda. Karşı tarafta reddedilme korkusundan büyük oranda kurtulacak. O zaman bir araya gelme gerçekleşebilir ve şu an için aslında bir araya gelme en azından birinci deste açısından söyleyeyim. Yüksek ihtimal gibi duruyor. Yani birinci deste bunu yapabilir. Kafasında bunu normalize edebilir, düşünebilir. Zaman içerisinde bu fikre alışabilir. Bundan bu kadar korkmamayı öğrenebilir. Ve iş nihayete mutlu bir biçimde erebilir. Şimdi bu yorumun birinci kısmı. İkinci kısmı şu. Zaten ben bu noktadayım diye olabilirsiniz. Zaten düşünüyordum, zaten korkuyordum, zaten şöyleydi, zaten böyleydi. Karşı taraf için de bu geçerli olabilir. Bu hafta itibariyle artık ay ne olursa olsun deyip hamle gerçekleşiyor olabilir. Yani taraflar biraz o korkuyu, o gerginliği üzerlerinden atmış olabilir ve tılsım kahyası ile ufak bir başlangıç, ufak bir tılsım veriliyor olabilir karşı taraf tarafından birinci desteğe. Ufak bir adım atılıyor olabilir.
Bu da zaferi getirecektir. Yani bu da ilişkinin aslında zemin yakalamasını getirecektir. Ki bence yani birinci yorum veya ikinci yorum değil, ikisi birlikte. Yani belki daha önceki haftalardan ya da haftadan ve bu haftanın yarısına kadar konu böyle gidiyor. Yani iki tarafta adım atmaktan, hamle yapmaktan, hamle yapılırsa cevap vermekten korkuyor. Çünkü birinci deste derinleşmekten, kendini bırakmaktan, inanmaktan korkuyor, güvenmekten korkuyor, karşı taraf reddedilmekten korkuyor. Fakat sonra olay şeye geliyor. Ay hadi neyse. Yani düşüne düşüne normalize ederiz ya işte kafamızda bir şeyi sıradan hale getiririz. Ay ne olacak deyip karşı taraf bir adım atıyor. Tılsım kahyasıyla bu dediğim gibi ufak bir adım ve aslında romantik olmaktan ziyade daha arkadaşça belki bir adım. Ya da belki işle güçle alakalı bir adım. Bu da aslında bir şeylerin başlamasına sebebiyet veriyor, verebilirmiş. Böyle bir potansiyel çok çok yüksekmiş gibi gözüküyor birinci deste için. Geçelim ikinci desteye. Evet, geldik ikinci desteye. Şimdi ikinci deste için negatif bir şey oluyormuş gibi duruyor ama bence ikinci deste bu konuyu aşar kısa sürede. Yani bu böyle onun içinde çok büyük dert olmaz. Şimdi bu kart Golden Children ve Rare Gifts dediği için, yani altın çocuklar ve nadir yetenekler. Konunun biraz işle güçle alakalı olabileceğini düşünüyorum. İkinci deste bir proje için, bir yeteneğini ortaya koymak için, bir fırsat için birileriyle görüşmüş, konuşmuş, hatta anlaşmış olabilir. Bir takım projeler için. Ve ilk etapta bu anlaştığı kişiler kupa kralı şeklinde kendilerini ifade etmiş olabilirler. Yani çok kapsayıcı, çok tam da böyle bir yetenekten anlayan, o potansiyeli gören, bunu değerlendirmek isteyen, buna çok sempatiyle yaklaşan taraflar olarak gözükmüş olabilirler. Ya öyle de değiller demem komple ama kupa yedilisi durumundalar. Yani nasıl desem. Şu an neye yatırım yapmaları gerektiğiyle alakalı kafalarının karışık, henüz çok seçim yapamadıkları bir evredeler. Dolayısıyla bu bir projemsi, işimsi bir şeyse belki karşı taraflar evet ikinci destedeki potansiyeli görmüş olabilirler. Ama belki yatırım, hani ekonomik anlamda diyorum, yatırımı nereye yapmaları gerektiği konusunda henüz süreçleri belli değildir. Ve henüz o dengelenmeye çalışılıyordur gibi bir şey var. Ama bu uzun zamandır süren bir şey galiba diye düşünüyorum. Yani bu kararsızlık, bu bekletme hali, bu tamam halledeceğiz, döneceğim ben sana hali bir süredir sürüyor olabilir.
Aslında komple iptal edildiğini de düşünmüyorum bu mevzunun, onu söyleyeyim. Yani eğer bu mesela bir şirkette, bir firmayla, bir yatırımcıyla bir iş, bir proje üzerine anlaşmak gibi bir şeyse karşı taraflar gelip yok ya biz bunu yapmamaya karar verdik diyormuş gibi bir durum yok. Tılsım dörtlüsüyle buradaki potansiyeli ve ihtimali ellerinde tutmaya devam etmek istiyorlar. Durumları netleşene kadar. Fakat ölüm ve kılıç onlusu kartıyla sanki ikinci deste şey diyor. Aman sizi mi bekleyeceğim? Yeter. Yani siz evet de demiyorsunuz, hayır da demiyorsunuz, bırakmıyorsunuz da devam da etmiyorsunuz. Ben de daha fazla sizi bekleyecek değilim konuyla ilgili olarak diyormuş gibi. Başlangıçta belki ilk gün, ilk birkaç gün vesaire bu konu canını sıkabilir ikinci destenin olmamış olması. Daha doğrusu tekrar ediyorum, olmamış gibi bir şey yok. Olay sadece biraz sürüncemede kalmış gibi gözüküyor. Ya oluyor da değil, olmuyor da değil. Karşı taraflar hayır biz bunu yapmayacağız kesin vazgeç falan diyormuş gibi gözükmüyor ama tamam hadi şimdi harekete geçelim deseniz o da yok. Dolayısıyla bu belirsizlik, bu bekleme hali, burada kız telefonuna bakıyor sanki böyle kılıçlar üzerinde haber bekliyor sürekli takıntılı bir biçimde gibi. Bu stresli bekleme hali ikinci desteğe artık böyle şey dedirtmiş gibi. Ah yeter. Ben bu kafadan çıkıyorum. Dolayısıyla bu kafadan ikinci deste çeşitli şekillerde çıkıyor olabilir. Bir, karşı taraflarla tek taraflı olarak bu muhabbeti kapatıyor olabilir. O kapatıyor olabilir yani. Tamam abi yeter, ben sizinle çalışmayı düşünmüyorum artık diyor olabilir, bu bir. Onun yerine başka bir yere gidiyor. Başka bir fırsata, başka bir ihtimale, belki başka bir şirkete gidiyor olabilir. İkinci ihtimal, o tamamen ikinci destede konuyu kapatmıyordur ama kafasını, dikkatini buradan çekmeye karar verir. Tam ben daha fazla bu konu üzerine düşünmeyeceğim. Daha fazla kendimi bu konu üzerine strese sokmayacağım. Çünkü beni çok strese sokuyor bu konu. Bu olacak mı, olmayacak mı, ne olacak diye düşünmek meselesi beni. O içsel çocuk işte masumiyet, o masum, yaratıcı, naif, ondan sonra çok daha keyifli olan halimden çıkarıp stresli bir, ne bileyim böyle gergin, stresli bir iş insanına çeviriyor. İstemiyorum daha fazla bu şekilde bir zihin yapısında olmak. Ben geri sakinleşmek istiyorum, dengeye gelmek istiyorum denge kartıyla diyor olabilir ikinci deste, dikkatini buradan çekiyor olabilir. Nereye çekiyor? Başka bir şeye. Kılıç kraliçesiyle. Başka, daha olması mümkün, hazır, hali hazırda olan, ufak ufak olan ama olan bir şeye çekiyor dikkatini. Örnek veriyorum. İkinci deste bir şey üretiyordur. Ve zaten bunu tek tek, yani ürün ürün birilerine satıyordur. Sonra biri gelir, belki büyük bir kreasyon, büyük bir proje, büyük bir sipariş için gelir.
İkinci deste işte bekler ama karşı taraftan sipariş gelmediği ya da ne bileyim hani yapmaya başla bilmem ne bunlar olmadığı için der ki tamam ben dikkatimi bu işten çekiyorum. Ben gene ufak ufak yapmaya ve ufak ufak satmaya devam ediyorum. Bu işte kendisi geliyorsa gelir çünkü onu düşünmekten bir şey yapamaz, üretemez hale geldim diye olabilir. Biraz burada böyle bir durum var. Bu tabii ki ikinci deste iyi gelecek. Tekrar o işin keyifli tarafı, işin yaratıcı tarafı, işin eğlenceli tarafını yakalayacak. Çünkü burada sanki şöyle bir şey var yani gene Golden Children kartına geleceğim. Hani sanki çok keyifle, nadir yetenek tadında keyifle yaptığı bir şey ikinci destenin. O yüzden işmiş olabilir diye düşünüyorum. Birden çok kurumsal beklentilerin, sistemlerin ve boğuculukların içinde tıkanmış kalmış ve ikinci destenin bu da tüm bunlar da yeteneğini, bu şeyi yaratmak, yapmakla ilgili motivasyonunu, tadını kaçırıyormuş gibi. Bu daha tehlikeli ikinci deste için. Çünkü belki orada bir proje ama o çağlayan o yetenek coşkusu, o ya hep yapmak istemek, hep tekrar tekrar üretmek istemek o çok daha önemli bir şey. O altın yumurtlayan tavuk. Dolayısıyla ikinci deste buraya geri dönüyor bir biçimde yani. Ya diyor ki ben kafamda bu konuyu düşünmeyeceğim artık. Ya diyor ki komple kapatıyorum bu konuyu. Tüketti çünkü bu beni yani. Bütün tadını kaçırdı olayın. Ben artık yaptığım şeyden keyif almıyorum. Ya da yapmaya çalıştığım şeyden keyif almıyorum. Boğuyor daha çok konu beni. Bu benim için daha tehlikeli deyip bir biçimde çıkıyor o işin içinden yani. Önüne bakıyor. Bu ona iyi gelecek. Bu ona kendini hem daha güçlü hissettirecek. Hani edilgen, cevap bekleyen, tıkanmış bir şekilde değil de etkin, kararını vermiş, hamlesini yapmış bir biçimde hissettirecek ona. Hem ipleri eline almış hissettirecek, hem kafasını temizleyecek, kafasını berraklaştıracak, onu o çatışma ve gerginlik enerjisinden çıkarıp gene bir kupa ası durumuna sokacak. Yani gene böyle bir dengeye getirecek onu duygusal olarak yaratıcılık noktasında motivasyonunu tazeleyecek. Ona bu anlamda daha iyi gelecek aslında bunu yapmak gibi duruyor. Geçelim üçüncü desteğe. Evet, geldik üçüncü desteğe. Şimdi üçüncü destenin bu hafta itibariyle biri hayatından çıkıyor gözüküyor. Bu hayattan çıkış hakikaten böyle ayrılık, küsme, konuşmama gibi de olabilir. Ama açıkçası ben çok öyle bir şey almıyorum. Daha çok biri fiziken, nasıl desem, başka bir şeyle ilgilenmek ve uğraşmak, dikkatini başka bir şeye vermek için gidiyormuş gibi. Ne bileyim, çok yakınımızdaki <clears throat> bir arkadaşımızın şehir dışına taşınması, bir işe başlayıp tüm dikkatini ona vermesi ya da yurt dışına taşınması gibi örnek vermek gerekirse. Böyle bir gidiş bu gidiş. Ve bu iyi bir gidiş. Ve üçüncü deste de böyle düşünüyor. <laughs> Bu şey değil ya, acıklı bir olay değil. Neden bu kart ne diyordu? Sınırlar, gitmesine izin ver. Bu senin taşıman gereken bir şey değil. Bu kişi ya da bu mevzu bir süredir bir kılıç altılısıyla üçüncü destenin belki yeri geldiğinde işini gücünü bırakıp taşıdığı bir yüke dönüşmüş gibi gözüküyor. Neden? Çünkü belki işte kupa şövalyesi ve başrahip kartlarıyla burada bir bağ var. Bir duygusal bağ var, bir karşılıklı verilmiş söz. Şey gibi bu biraz. Ne bileyim. Ailemizde birileri sıkıntı çekerken yanlarında olmalıyız. Arkadaşlarımızın bir derdi varken onlarla ilgilenmeliyiz. Sevgilimizin bir sıkıntısı varsa onun sıkıntısı bizim de sıkıntımızdır. Yani ahlaki bir yasa gibi, anlatabiliyor muyum? Yani sevdiğimiz insanların derdi bizim derdimizdir. Onların sıkıntısı bizim sıkıntımızdır. Onlar kötü hissettiklerinde biz onların yanında olmalıyız. Onlar kendilerini taşıyamadığında biz onları taşımalıyız. Malı meli. Tüm bunlardan dolayı da üçüncü deste kendi işini, gücünü, yani kendi yapması gereken şeylere verecek gücünü yitiriyormuş gibi. Bu arada üçüncü destenin aslında hayatında şu an ilgilense süper olur şeyler var. Yani kendi projeleri, kendi işi, kendi ilgilendiği şeyler, onlar çok ciddi sonuç getirecek şeyler. Üçüncü destenin kendisi hayatta o kadar kötü bir yerde değil şu an. Aksine, nasıl desem, belki 10 üzerinden 2 levelde ve emek verdiği, çalıştığı üzerine yapması gereken şeyleri yaparsa yakın zamanda 5'e çıkacak mesela. Ama bu ilgilenmek durumunda kaldığı kişi diyelim ki -2'de onu artı 1'e getirmeye çalışıyoruz gibi bir durum var. Bu ama işte böyle olmuyor. Gerek yok. Çünkü bu kişi başka bir şey için gidiyor. Tılsım kraliçesi, tılsım kralı. Yani kendi tılsımını bulmak için bu kişi. Belki dediğim gibi onu biraz toparlayacak bir iş buluyor. Onu biraz toparlayacak bir iş, güç, proje, değerli hissedeceği bir ilişki, bir şey buluyor yani. Ve diyor ki ben onunla ilgilenmek üzere gidiyorum. O da bana iyi gelir. Diyor gibi gözüküyor. Ama bu herkese iyi gelecek. Hem üçüncü desteğin karşısındaki kişiye gerçekten o şeyi yapmak iyi gelecek. Kendini toparlayacak. Hem de onun biraz gitmesi ve üçüncü desteği yalnız bırakması, kendi enerjisini, kendi işine, gücüne, kendi hayatına verebilmesi için yalnız bırakması, üçüncü desteğin kendisine iyi gelecek bir şey. Şimdi bu özellikle arkadaş, aile falan filan gibi bir şeyse durum bu. Romantik olduğunu ve gerçekten burada bir ayrılma gerçekleştiğini düşünelim. Bu ayrılma iyi bir şey çünkü karşı taraf şu an için en azından üçüncü destenin dengi değil. Değil yani. Hani onun halletmesi gereken şeyler, çözmesi gereken şeyler, hayatta oturtması gereken şeyler var. Belki kariyeriyle alakalı tılsım kartları çıktığı için diyorum.
Böyle bir noktada şu an ilişkiyi zorlamak taraflardan birine, bu da üçüncü deste oluyor daha çok, yük aslında ve karşı tarafa da aslında bir anlamda yük. Çünkü belki karşı tarafta bu noktada kendini yük gibi hissediyor, yetersiz hissediyor. Anlatabiliyor muyum? Onu taşımak, onu çekiştirmek üçüncü desteğin kendisine yük oluyor. Dolayısıyla karşı taraf kendini toparlamak, kendi işini kendisi halletmek ve kendisini belli bir noktaya getirmek için ayrılık kararı veriyor olabilir. Yani açıkça söylemek gerekirse bu konuyla ilgili ne karşı tarafta ne üçüncü desteğin kendisinde bir mutsuzluk, gerginlik, öfke, sinir hiçbir şey görmüyorum. Bu herkes için doğru karar ve herkes bunu biliyor. Yani üçüncü deste de bunu biliyor, karşı taraf da bunu biliyor. Kimse o kadar da üzülmüyor. Yani kimse için o kadar da büyük bir dert değil bu olayların böyle gerçekleşiyor olması. O yüzden açıkçası bana çok romantik bir şeymiş gibi gelmiyor. Yani romantik bir şeyse de belki o kadar duygu yoğunluğunun olmadığı ve kısa süreli bir ilişkidir bu. Ya da bu böyle bir kardeş, kuzen, arkadaş falan tadında bir şey yani. Hani zaten kendi yoluna gitmesi ve ortaklığı belli bir oranda bozması, esnetmesi ya da uzaklaşması çok da problem olmayacak bir insan. Bir diğer deyişle. Zaten ayrı bir yerde ayrı bir hayat kuracak bir insan. Zaten şimdi değnek sekizlisiyle bir noktada grup 3 sinirlenme emareleri gösterebilir. Yani birden böyle bir an otomatik sinir diye bir şey vardır ya. Yani otomatik sinir nedir? Ya, otomatik duygu beklentilerimiz diye bir şey vardır işte. İlişkiler bittiğinde otomatik ağlayıp üzülmeliyiz gibi. Şimdi otomatik olarak üçüncü deste şey diye düşünebilir. Ya bu kadar yardım ettim, sırtımda taşıdım, bak şimdi orta yerde gidiyor. Sinirleneyim. Ama bu böyle otomatik. Oraya hiç girmesine gerek yok üçüncü destenin. Eğer öyle bir noktaya gelirse sinirleniyorum falan. Hemen kendine dönüp şey söyleyebilir. Hayır abi, niye sinirleniyorum? Gerek yok. Çünkü gerçekten sinirlendiğim bir şey yok. Aslında benim için de daha iyi. Tamam, şimdiye kadar ben taşıdım, yardım etmiş olabilirim. Evet. Ama zaten sonsuza dek ben mi taşıyacağım? Yapması gerekeni kendisi yapsa daha iyi. İki, benim zaten ona ayırdığım vakti kendi işlerime ayırmam lazım. Ben şu an kendi işlerimle alakalı iyi bir noktaya gelmem gereken bir evredeyim. O yüzden hiç o sinire gerek yok. Bir de kupa altılısıyla gene oradan da gideceğim. Bu ilişki bir biçimde zeminde iyi bir ilişki. Yani zeminde iyi bir ilişki derken neyi kastediyorum? Kalp noktasında iki taraf için de yerli yerinde bir ilişki.
Yani burada ciddi bir karşılıklı nefret, öfke, sıkıntı böyle bir şey yok. Kalben zaten kimse o kadar uzaklaşmıyor. O yüzden diyorum bana böyle komple bir ayrılık gibi değil de daha çok bir süredir fazla ilgilenmek zorunda kaldığımız bir arkadaşımızın, kuzenimizin, kardeşimizin ya da bir aile üyemizin şimdi biraz toparlanmak için kendi işine gücüne gidip dikkatini bizden çekiyor olması gibi geliyor. Böyle komple bağ koparmak gibi değil. Eğer öyleyse de bu kalbe yük değil. İki taraf için de değil. İki tarafta o zaman da ne demektir bu? O kadar aşkın tutkunun olduğu bir ilişki değil zaten. Yani daha sevgi, saygı, iyi insandır o ya falan tadı bir ilişki. Her halükarda negatif bir şey yok. İyi bile yani iyi bile. Tekrar diyorum bu ayrılığın gerçekleşiyor olması, bu uzaklaşmanın gerçekleşiyor olması iyi bir şey bile. Evet arkadaşlar tüm hikayeler bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.